Şeye koyayım bari abi. Bir motosiklet geliyor. Önünde de Fluence var. Sondan ikinci araç ve arkasındaki motosiklet. Bu iki aracı alalım efendim.
Samsun İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Trafik Şube Müdürlüğü ekipleri ve İnsansız Hava Araçları Büro Amirliği ekipleri bayram tedbirleri kapsamında drone Samsun yollarında denetim yapıyor. Bu yapılan şu anki denetim ise sadece Samsun Medya Grubu'na özel olarak ekranlarınızda. Denetim yapan ekipler drone ile vatandaşların araç içerisinde kemer takmama, ışık ihlali ve tütün mamulleri kullanıp kullanmamasına dikkat ediyor. Eğer kural ihlali varsa ise ileride trafik ekibine bildirerek gerekli cezai işlemi uyguluyor.
Ondan arkasında gel. Devam et, devam et, devam et.
Yürü. Trafik Şube Müdürlüğü'nün yapmış olduğu uygulamalarda araçlar tek tek durdurarak ceza işlem uygulanıyor. Bu anlar ise sadece Kanal S ekranlarında sizlerle.